Selamlar dostlar, FIFA yirmi iki stoper kariyeri serimiz devam ediyor. Yani Pala serisi devam ediyor. Pala şimdi takımla işleri biraz yoluna koymaya başladı ama ara transfer dönemi de geldi çattı. Yani çok az kaldı ara transfer dönemine. Her an bir aksiyonda yaşayabilir, bir teklif gelirse takımını değiştirebilir mi? Tabii ki değiştirebilir. Ee, yani bilmiyorum, bakalım ne olacak. Bir teklifte gelebilir her an. Ben de merak ediyorum açıkçası. O zaman şöyle yapalım. Biz hiç vakit kaybetmeyelim. Zaten bir iki bir saniye şöyle bir bakalım. Ee, şimdi iki tane maç var. Aralıktayız. Ocak bire girince transfer dönemi açılıyor. Tamam, yani burada iki tane maç var. Transfer döneminden önce yapılabilecek. Onları yapalım. Sonra bakalım bir teklif gelecek mi? Gelirse nasıl bir karar alacak Pala? Ben de merak ediyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçlarımıza, serimize devam ediyoruz. Hadi bakalım.
De opstelling van Sparta voor vandaag.
Oo, kar yağıyor. Karı da severim ha.
Nummer dertig, Tim Toremans.
Şimdi ne diyor bizim adam?
Nummer twee, Dirk Abels.
yedi buçukla oyna. yüzde yetmiş beş pas başarı.
Nummer drie, Bart Vriends.
dört kez de topu kes diyor. Peki öyle yaparız.
Nummer veertien.
Yalnız biraz yorgunum gerçekten. Bu aralar biraz fazla maç yaptık. Ama tabii ki biz elimizden geleni yaparız. Çocuklar hadi bakayım. Geçit vermiyoruz. Ha, al bakalım, ben aldım onu, güzel. Lan bizim Rasmussen de sakatlandı, çocuğu hırpalamışlar biraz. Tamam. Oğlum bak sıkıştıysan gel diyeceğim ama ortada da güzel. Hadi at onu. Oo. Openda güzel hareketler. Güzel hareketler vallahi. Karate Kid gibi vurdu topa. Hadi oğlum atarsınız. Hadi bakalım, aferin, güzel güzel güzel. Bana da verebilirsin. Of, oo, oğlum adamın böbreğini aldım lan. Çok fena vurdum ama olmadı. Yalnız o adam bak iki üç hafta futbol oynayamaz ha. Ağladı, yamuldu bak gördüğünüz gibi. Pala'nın karşısına çıkarsan bunlara hazırlıklı olacaksın. Ne yapalım? Gel bakayım çocuğum bu tarafa doğru. Aferin sana. Tamam. Hadi bir şut çekelim. Anam anam anam, direkten döndü lan. Oğlum artık çok tehlikeli vuruyorum ben toplara. dokuz numara karşıla. Kaçırmayın, aradan kaçacak. Tamam. Ben şu ortadakini alıyorum. Kapatın orayı. Oğlum şut çekecek. Geç önüne. Aferin sana Danilo. Aferin oğlum.
Tamam, tamam. Oo, hop, kaydım. Tamam. Ben korkuttum onu oğlum. Ona doğru böyle kayınca vuramadı adam. Bak. Hıt. Kaleci aferin, iyi çıkardın sen de. Karşılar mıyız onu? Karşılarız çocuklar, aferin size. Tahiri, vurdurmayın o Tahiri'ye. Çok güzel bak. İşte bunlar güzel hareket. Oğlum bana niye ver? Lan oğlum orada bana verilir mi o top? Koş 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 koş. Aldım tamam. Allah Allah. Hadi bakayım. Hop. Çocuklar yani tamam, Pala abinize güvenin tabii ki de öyle saçma sapan yerlerde de atmayın o topu. At oğlum onu. Al oldu, az kaldı be. Tamam. Gel bakalım şimdi. Tamam. Bu ortadaki bende, sen onu al. Aradan kaçmasın. Hop aldık tamam. Güzel hadi. Hadi oğlum hadi bak, vakit tükeniyor artık, gol atmamız lazım.
Belangrijke mededeling. Gelieve uw afval in de daarvoor bestemde afvalbakken te deponeren bij het verlaten van het stadion.
Tükeniyor, gol atmamız lazım. Ben de geleyim de sizin ne yapacağınız belli olmaz şimdi.
Alvast bedankt.
Hop. Girdim içeri. Oğlum vurdum. Allah atıyordum lan, az kalsın. Az kalsın atıyordum lan. Kaçırmıyoruz. Dikkat et. Kes önünü. Kes. Tamam, ben karşıladım onu. Hadi oğlum çıkacağız. Güzel top. Güzel top hadi. O, o ne biçim bir top lan? Neyse aldım ben, tamam. Hadi gidiyorum. Gidiyorum, vurdum. Allah Allah, attım vallahi golümü. Vallahi attık lan, yıktık adamları, gördünüz mü? Hepsi yerlere serildi. Küt. Aferin. Güzel, aldık bu maçı da, hadi hadi. Yine iyisiniz. Pala abiniz gördü işi. Belki de son ataktı. Hedefe kilitlendik. Füzemizi gönderdik. Deli oynuyorum canım. Fena vuruyorum bak, ihtiyar bebe görüyorsunuz nasıl rahat artık. Önceden çok sinirleniyordu ama o da tanıyor artık bizi. Aman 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 kardeşim Dasa, onu orada bırakmayacaksın, hadi bakalım. Tamam, aferin sana. Tamam çocuklar, aldık bu maçı. İyiyiz, hadi bakalım.
Aldık oğlum, aldık. Aferin sana, aferin. Tamam, iyiyiz. Aferin çocuğum sana da. İşte bu lan. Oh be. Takım oturuyor yavaş yavaş. Eyvallah millet. Çocuklar, kendimi bayağı yorgun hissediyorum ben bu maçta. Biraz düşmüş kondisyonumuz, görüyorsunuz siz de. Neyse, bu maçtan sonra biraz ara var. Transfer dönemi falan derken dinleniriz.
PEC Zwolle.
Karlar erimiş.
In dit duel op bezoek en Vitesse.
Hava fena değil. Soğuk biraz ama. Neyse, ne diyor?
Vandaag in de basis bij Vitesse.
Bir golden fazla yeme diyor. yedi pas tamamla diyor.
Nummer één, Markus Schubert.
Tamam. Yaparız biz onları. dokuzla oyna diyor bir de ya. Neyse, bize yakışır zaten dokuz. En az dokuz. Dikkat çocuklar. Tamam, geldiler, alın yerlerinizi. Alın. Hop, aldık Pala abiniz. Tamam. Güzel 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 güzel. Şimşek gibi çaktık orada. Hadi göreyim seni. Hadi Bero. Aferin. Dasa güzel gel oğlum. Çok güzel. Ver işte bu. Şöyle ilk dakikadan bir kötelesin Pala abin. Bak kaleci seviniyor bak Pala abinin şutunu kurtardı diye nasıl. Ama benim bu kötü sol ayağım da biraz düzelmeye başladı sanki ha. Allah Allah Allah. Tamam, takıldım adama. Kurtardık. Ne yapayım, şöyle bir göndereyim mi lan? Zayıf oldu be. Tamam neyse. Sıkıntı yok. Karşılayın oğlum o topu. Hop, aldım ben. Aldım. Hadi. Aman be koçum, kaptırmayacaksın orada be. Bero. Tamam ben de. Hadi oğlum göreyim seni. Bir gidin oynayın orada. Aferin aferin, atın onu. Baden tamam, gelebilirsin buraya. Sıkıştınız bak. Hadi oğlum, tekrar verdim sana. Çok güzel. Aferin lan işte. Oğlum iyi takım olduk, iyi takım olduk. Bak öğreniyorsunuz bunları ha. Çok güzel şut. Güzel şut Baden, aferin sana. Tamam, bende o. Bende o. Sakin. Hop. Tamam. Geleceği yer benim önüm. Başka bir yer değil. Oo güzel. Güzel vururum ben oradan. Allah. Direğe mi sürttü lan o? Bir görelim onu. Geçeyim yerime şöyle. Bayağı uzaktı. Bir bakalım, direğin üstüne vurdu gibi sanki ama. Yok. Fileye gelmiş. Tamam. Gönder gelsin kaleci. Gönder bu tarafa. Aferin sana. Lan gidemiyorum. Oğlum ah. Tamam, şu aradan kaçana dikkat.
Tamam. Hop. Tamam, dikkat edin. Aradan kaçmasın oğlum. Onlara dikkat edin. Tamam, aldım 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 aldım. Hop. Tamam. Ne oldu? Kaleci faul mü yap? Penaltı mı yaptın lan? Oğlum kaleciyi uya. Penaltı mı verdi lan hakem? Oo, penaltı verdi lan. Vallahi penaltı vermiş. Kaleci yapmasaydın be anam be. Neyse tamam tamam tamam. Bozmayın moralinizi, bozmayın. Pala abiniz halledecek, bozmayın. Öyle armut gibi de izlemişsin topu. Adam bir atlar. Bir atlar bir yalandan, bir atlar bir kenara doğru. Neyse. Hadi. Hadi çocuklar, tamam. Tamam tamam. Kornerden gönderin oğlum bir Pala abinize. Vurur muyum? Gel bana, gel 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 gel, şut pozisyonuna girdim. Gel oğlum. İşte bu lan, işte bak deldik oğlum, görüyor musun? Ulan nasıl vurduysam kaleci üstüne giden topu tutamadı oğlum, görüyor musunuz? Bak bak bak, izleyin izleyin. Gelişine nasıl vurduysam valla kaleci elini de o topa eline değmekten korktu adam, eli kırılır diye lan. Bak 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 bak. Hop çeker gibi vallahi koluna gelseymiş kolunu alırmış o top. Tamam, ilk yarıyı bitirdik, hadi bakalım. Kaleci oğlum. Öyle penaltılar falan oldu mu yalandan atla bir köşeye. Öyle armut gibi izleme topu. Tamam. Dikkat edin. Aradan kaçacak bak. Hop. Dikkat. Kes oğlum önünü. Ben burayı kapatıyorum. Tamam, arka taraftan kaçmasın. Dikkat edin lan, arka taraf diyorum işte. Hah. Tamam. Baden. Güzel. Openda yapıştır oğlum. Çok güzel. Oo. Ulan. Bir şut daha çektim. İşte lan bu lan bu. Bu ceza yayının önünde, üstünde, sağında, solunda. Oğlum buralardan vurduğumu yapıştırıyorum ben vallahi, güdümlü füze gibi şut çekiyoruz lan. Tamam oğlum, yırtmayın kendinizi oğlum, ayıp ayıp. Tam gol attık da öyle bademciğini patlatır gibi bağırma. Ama fena vurmuşum. Yalnız ben bu aralar fena gol atıyorum ha. Bak her maç bir iki tane yapıştırıyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
Vermeyiz tabii. Siper ederim göğsümü, yemem o golleri. Tamam. Hop. Oğlum kaleci sen ne kadar tırtmışsın lan. Ulan arkadaş. Ulan kaleci o topları nasıl yiyorsun öyle? Yetişeyim dedim ama olmadı. Ayağım da yere takıldı orada.
In plaats daarvan komt nummer veertig, Jan Bozel.
Tamam dikkat, herkes ayağını denk alsın. Tamam. Olmaz o olmaz. O oralardan onlar kendini Pala abileri gibi sanıyorlar ama olmaz. Onu ben yaparım, onlar yapamaz. Tamam şimdi dikkat edin oğlum bak. Herkes dikkatli olsun. Aferin. Tamam. Hadi çocuğum. Aferin size. Atarsın onu. Aa neyse tamam. Tamam olur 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 olur. İyi paslaştınız orada, hoşuma gitti tamam. Tamam aldım ben topu. Önümde açık. Oo yamuldu lan yedi numara. Çocuğum iyi misin? yedi. Şşş. Maçtan sonra bir doktora git lan. Aldım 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 aldım. Tamam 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 bende bende. Hadi. İleri doğru. Güzel. Hadi çocuğum. Hadi güzel güzel. Güzel güzel. Gel bak önüm boş, gel gel gel. Vurdum. Oo, direği yerinden söküyorduk lan. Alan ulan Allah. <coughs> Tamam aldık bu maçı da üç iki. Tamam iyisiniz çocuklar, iyisiniz. Aferin aferin. Aferin size. Aferin çocuklar. İyiyiz. Yani o son golü yemeseydik iyiydi ama neyse. Görüşürüz millet. Bugün senin için Ajax kulübünden bir teklif aldım ve kabul ettim diyor bak bizim ihtiyar bebe. Menajer kendileriyle görüştü falan filan. Çocuklar Ajax'ı reddettim ben. Ajax'tan bize transfer teklifi gelmiş. İyi takım sağ olsunlar. Ama ve lakin kendilerini reddediyorum.
Oo. Oğlum Ajax'ı reddettik. Sporting Lisbon'u reddettik. Bak. Pala abiniz için kulüpler sıraya girdi ama Inter'den teklif geldi şimdi. Bir stoper olarak da İtalya'ya gidilir yani. Ne yapsak ki? Tamam, doksan bin vermişler bir de. Ey maşallah. İyi para vermişler. Ajax on yedi bin vermişti. Inter. Çocuklar Inter'e gidilir. Tamam. Bakın. Pala abiniz için sıraya girdiler. Önce Ajax, sonra Sporting, şimdi Inter ama Inter'i kabul edeceğim. Haydi ediyorum bakalım. Bundan sonra İtalya yolundayız. Allah muvaffak etsin. Hadi bakalım. Ulan adamlar bizim için altmış altı nokta dört milyon euro vermişler. Aferin Inter. Inter kaliteden anlıyor. Inter kaliteden anlıyor. Bakalım şöyle gazeteler başka ne yazmış? Bizimle ilgili bir şey var mı? Oo, formamızı kaldırdığımız anın fotoğrafını yayınlamışlar. Pala Inter serüvenine başlıyor. Ne demişler? Kulübümüzün kadrosunda böyle yeni isimlere ihtiyaç var. Kendisinin zaten parlak olan oyuncu kadromuzu daha da ileriye götüreceğine eminim demiş. Yeni formamız da bize yakıştı ha. Şimdi ilk maçımıza bir çıkalım bakalım Inter'le. Yedekten gireceğiz tabii. Ağırdan satıyorlar biraz kendilerini ama biz o formayı kaparız, bir daha da vermeyiz anam. Evet, seyirciler görüyor bizi. Ulan formamız da şekil. Açtı beni bu forma. Her stoperin, her defans oyuncusunun hayali İtalya'da top koşturmaktır anam. Aldım çocuklar, aldım. Hadi bakayım. Ver oradan önüme doğru. Güzel top. Hadi. Geliyorum. Pala geliyor. Pala geliyor. Pala geliyor. Uuu, güzel deneme dedi bizim hoca. Hakikaten güzel deneme oldu. Bir görelim. İlk şutumuzu çektik ama doksana yakın gitmiş. Yalnız ben nerede oynuyorum? Sanki beni defansa almadı hoca. Söylemedi de hadi çık dedi, gönderdi sahaya ama. Bak Perisic de girdi.
Aa, orta sahaya almış beni hoca. Sevgili hocam beni orta sahada oynatıyor. Gel bakayım. Geldin güzel. Verdim çocuğum sana. Hadi. Aferin. Tamam, olur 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 olur. Bizim diğer ihtiyar bebe de beni orta sahada sol açıkta bile denemişti ama sonradan defansta karar kıldı. Neyse, daha yeniyiz buralarda. Biz defansta da oynarız. Nereye derlerse orada da oynarız. Hadi bakalım. Oy. Tamam. Güzel. Hadi bakalım. Gel oğlum önüme doğru. Aferin. Kaç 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 kaç. Bir göreyim seni, neredesin? Güzel. Gel bana. Koş çocuğum. Ulan ne top attım be. Ama sen biraz saf mısın çocuğum? Nereye attın o topu? Neyse, bu çocukları da yeni yeni tanıyacağız ama onların da bizi tanıması lazım. Hop. Lan. Arkadakini tuttum ama önüne geçip aa, deli müdahale yaptım. Yapıştırdım vallahi yere. Oğlum hangi birini tutacağımızı şaşırdık çocuklar. Dikkatli olun ha. Bak ben agresif adamım. Şu arkadakini tutayım lan, pas verir o. Tamam. Bastoni aferin oğlum. Hakan aferin oğlum. Aferin Hakan sana. Gel. Hop, gördüm seni. Dzeko. Ulan bu takım iyi ha. Bak Dzeko var. Oo, golümüzü attık. Barella aferin sana. Aferin oğlum, aferin. Kaliteli çocuklar ya. Dur ben de tırmanayım lan yanına. Oğlum yüksekmiş, ben korkarım. Neyse in aşağı. Tamam. Sen yine de benim korkarım dediğimi duyma da. Pala abin korkmaz çünkü hiçbir şeyden. Yalnız güzel vurdun topa. Güzel vurdun topa, aferin sana. Bakalım güzel. Tamam, bizim çocuklar burada ya. Hakan Çalhanoğlu burada. Sağ olsun yardım etti, taşınırken geldi, eşyaları falan taşıdılar. Dzeko'yu da kapmış yanına, dev gibi çocuk. O da geldi. Taşıdılar kolileri bir bir. Dzeko da bizden sayılır ya. Bosna Hersekli, o da bizden sayılır.
Con il numero
Güzel. Hop. Tamam, kestim ben. Aferin. Ver oğlum önüme doğru. Güzel. Çocuklar koşturun çocuklar, beni yalnız bırakmayın. Hadi bakayım. Ben buna bir fake yapayım. Gördüm seni Perisic. Ver benim önüme doğru. Atabilir misin? Atamadın. Atamadın Perisic. Karşıladık. Güzel.
Tamam. Güzel. Aferin. Oğlum çok iyi gördüm seni. Hadi bak göreyim seni. Hadi Dzeko. Geliyorum. Kes Pala abinin önüne. Bir yapıştırayım. Tamam. Kaleciyi yamulttuk. Neyse zaten yeniyoruz. Maç da bitmek üzere. Hakan aferin oğlum. Tamam gel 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 dön gel dön. Tamam kademe kademe. Evet ilk maçı alıyoruz. İşte bu ya. Aferin çocuklar. Bence seyirci de beni sevdi. Değil mi lan? Sevmişler midir? Hakan aferin oğlum, iyi oynadın. Perisic sen de iyisin. Güzel güzel. Evet ben de iyiydim. Eyvallah sağ olasın. İdare ediyoruz. Eyvallah millet eyvallah. Hakan oğlum ilk maçtan maçın adamı oldum lan yedekten girip. Vallahi İtalya beni sevecek. Yaslanayım arkama da keyfime bakayım biraz. Oğlum burada şu çoraplar da kokuyor lan. Alın onları bir. Hanginizin o? Perisic senden şüpheleniyorum. O çoraplar senindir bence. Oğlum seni kim öptü? Hakan tamam oğlum tamam. Otur otur sevinçlisin anladık da otur. Şimdi düşeceğim bir yerlerini kıracaksın aman Allah korusun. Sen lazımsın bana. Perisic senin değil mi lan bu ayakkabılar? Doğru söyle. Kokuyor oğlum ya. Şu çoraplarını ayakkabılarını al anam buradan. Oğlum şu çocuğu kim öptü lan boynundan? Boynunda ruj iziyle dolaşıyor adam. Tribünlere mi çıktın anam sen? Öpmüş seni biri fena. Hakikaten öpmüşler ya. Şş, ne haber adam? Tanıştığımıza memnun oldum. Pala derler bana. Sen Pala abi diyebilirsin. İyi iyi. Ben sevdim bu takımı. İyi çocuklar. Temiz çocuklar. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Sağ olasın. Hoş bulduk. Şimdi bakalım gazeteler ne yazıyor? Vidal'i alıyorlarmış lan bizden. Ben geldiğim için mi gidiyor bu çocuk acaba? Neyse gitsin gerçi İngiltere. Aa yenip kahraman Pala. Ne diyorlar ya? Dur bakayım. Ulan hemen tanımışlar bizi. Taraftarlar kahraman oyuncuların mücadeleden bir an bile kaçmamasını bekliyor. Eyvallah. İlk dakikadan son dakikaya kadar sürekli mücadele eden yeni transfer Pala, yani ben, maçın adamı performansı sergilediği için bugün Inter takımında yüzler gülüyor. Eyvallah. Pala harikalar diyarında şeklinde şarkılar söyleyen mutlu taraftarlar. Kim söyledi lan, ben duymadım. Aferin size, söyleyin oğlum. Büyük maçlarda fark yaratabilecek bir oyuncuya sahip olduklarına ikna olmuş durumda. Ya ben sevdim bu İtalya'yı. Bak ben size söyleyeyim, ben burada fena oynarım.
Ve okuduğunuz gibi yeni kahraman Pala. Pala İtalya'ya da gider gitmez kendini sevdirmeyi başardı. Pala'nın hareketli hayatı, hareketli transfer hayatı, futbol hayatı ne desek artık ona, yerinde duramıyor Pala. Pek yerinde de bırakmıyorlar zaten. üç tane teklif aldı. Hemen ilk transfer sezonunda. Ee, yeni takımına geldikten sonra ilk ara, ara transferde düşünün üç teklif birden aldı. Yani kendi ligindeki Ajax'tan, Sporting Lisbon'dan ama onları kabul etmedi. Fakat Inter'in teklifi artık ya da İtalya'nın dev kulüplerinden olan Inter'in teklifi e, bir defans oyuncusu için İtalya özeldir biliyorsunuz. Ve çok iyi de bir ücretle transfer ettiler Pala'yı. Sonuçta iyi bir transfer ücretiyle e, iyi bir takıma transfer oldu. İlk maçından da maçın adamı oldu. Buradaki bu müdahalesi de zaten maçı kurtaran müdahalelerden bir tanesiydi gördüğünüz gibi. Bizim Yeniçeri atladı rakibin önüne ve kurtardı. Yalnız orta sahada oynattı hoca ama artık Pala için bunlar sıkıntı olmayacak. Pala artık büyük bir oyuncu, büyük bir kulüpte oynuyor. Artık bütün dünya Pala'yı tanımaya başlıyor. Hoca nerede isterse Pala orada oynayacak ve elinden geleni yapacak. Taraftarlar da Pala için şarkılar, tezahüratlar bestelemeye başlamışlar yazıda okuduğunuz gibi. Ee, Pala harikalar diyarında şeklinde şarkılar söyleyen mutlu taraftarlar falan diyor yazıda. Güzel. Bence iyi bir transfer oldu. Ee, Pala'nın kariyeri gayet iyi ilerliyor. Hızlı ilerliyor. Yani bayağı hızlı ilerledi. Bundan sonra neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ee, o zaman bizden şimdilik bu kadar. Takip etmeye devam edin. Serinin devamı gelecek. Diğer serilerimizin de devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Transfer hakkında söyleyeceğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.